Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte e, P U B G oynuyoruz. Bu benim ilk P U B G videom olacak. Tüm tur bu videoyu izleyin arkadaşlar lütfen. Şu an Penguin City'ye gidiyoruz herhalde. Yok, Snowtown Town diye bir yere gidiyoruz.
Şurayı bir gezelim. Hmm.
Evet arkadaşlar.
Gel burayı bir gezelim.
Evet arkadaşlar, annemle buraya gezeceğiz. Atla. Ben buraya gidiyorum anne. Ah, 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 biri var, biri var.
Araca gel.
Sıkıyorum. Ya benim mermi sekiyor. Anne.
Birini öldürdüm. Diğeri geldi.
Oh, headshot. Headshot attım.
Birileri geliyor.
Headshot attım. Aa.
Biri geldi.
Ee, geliyorum yanına. Aha, aha.
Gitti onlar.
Araba, araba gitti, gitti.
Gitti. Gel şunların şeyine bakalım.
Evet arkadaşlar, gittiler düşmanlarımız. Onun çatısını sen karıştır ya.
Diğeri neredeydi?
Diğeri burada, burada. Lan burada, burada.
Hmm. Bunları alalım, arabaya gidelim hemen.
Ben bunu taşıyayım.
Ya niye taşıyorsun oğlum, manyak mısın?
Lazım olur ya.
Hayır gel.
Aldım.
Hadi gel araca gel.
İneyim.
Evet gel araca.
Ama beni bekle. Geliyorum.
Binelim.
Arkaya bindin. Hayır, öne binmişsin. Lan binmedim, binmedim dur. Lan binmedim.
Tamam gel sanki.
Gelemiyorum. Lan binmiyor he.
Şükürler olsun.
Harbi. Ben benim elime alamıyorum şu an.
Alamazsın araçta.
Bu ne lan? Eskiden kalma araba gördüm. Sağ sol. Arkadaşlar benim ilk P U B G videom. Annemle bayağıdır oynuyoruz bu oyunu.
Ha, şurada bir şey var.
Benim eski kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kok-, Kokusu Kayak ismi. Pro-, profilinde ben, ee, ben varım. Profil resminde. Hani bana bir şey bıraksan ya.
Gel evleri gezelim hadi.
Tamam. İnşallah biri gelmez.
Araç geliyor, araç geliyor.
Aa. Aha, o buradan geliyor, buradan. Aa. Bir tane indirdim. Ya seni
Ağacın arkasında diğeri sana sıkıyor, dikkat et.
şu eğildim.
İkisi de öldü.
E, öldü, ikisi de öldü. Burada şarjör var mı ya?
Şapşikler.
Hiç şarjör ihtiyacım var. Hepsini alıyorum.
Oh mis gibi. Ay dur şunu da alayım. Lan
üç x vereyim mi sana?
ben daha, daha iyisini aldım canım.
Ne aldın?
Ne aldığımı bilmiyorum. Ya aynısıymış hala. Ama bir tane daha var çantamda.
Vereyim mi? Al sana üç x.
Baksana bunlar var.
Al dört x'i tak o zaman.
dört x'i sonra, sonra takalım. Anne
Uras burayı gezmişler. Gel arabaya.
mer mermi bulayım dedim. Ee, iki yüz dokuz tane mermim oldu.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu arabayı kimse sıkamıyor ya.
Ne?
Adamları ezerek öldüreceğiz.
Doğru, çok iyi. Çok iyi fikir.
Dur nereye gitsek?
Evet.
Beri beriye gidelim.
Arkadaşlar annemin sesini duymuyorsanız benim yani evet şu bu demelerimi lütfen alay etmeyin.
Hı hı, birileri var yukarıda.
Boş boş konuştum sanırsanız. Ama
Bence duyuyorlar benim sesimi de.
ama sen, sen az tensusuyla
Tam boş ver, ileride birileri var, odaklan. Benim mermi işareti var mı?
odaklanıyorum. Neyse boş ver konuşmayı. Hmm, hadi bakalım. dört dakika otuz üç saniyedir kayıttayız. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı ve yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Anne arkamızda birileri var anne.
Hadi sıkıyorlar bize.
Anne kaç. Ama bir şey yapamıyorsunuz.
Bir şey yapamaz ki.
Sıkın lan. Sıkın lan. Sıksanız hadi. Sıkın.
Sıkıyor zaten.
Boş boş sıkıyorlar.
Sıksın dursun.
Aa lan anne araba anne araba bozuldu.
Nerede onlar?
Duman çıkıyor. Anne şunları
Hı.
öldürsek mi diyeceğim de inersek direkt bizi öldürürler.
Arabamız patlayacak.
Patlamadan onlardan uzaklaşalım. Geliyorlar.
Evet.
Kahretsin. Kaçmamız lazım. Kaçalım. Kaç in. İn. İnelim.
Oo, araba patladı.
Hay anasını be.
Vay şerefsiz.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. beş dakikalık video. Hadi bay bay.